Bizim topraklarımızda doğan her hikaye, bir umutla başlar. Sarı toprakların kokusuna karışan sevda, yürekten gelen bir çağrıdır aslında. Her nefeste, geçmişin izleriyle bugünün hayali buluşur. O yol, yıllardır aradığımız, içimizde büyüyen bir hayalin yoludur. İnsan bazen en büyük icadını kalbinde yapar, sevgiyi, emeği, inancı yeniden kurar. Bozkırı yeşertmek, bir toprağı değil, bir kalbi diriltmektir. Oğlum, yıllardır konuştuğumuz o düşü hatırlıyor musun? Hani, bir gün başaracağız, dediğimiz o anı. İşte o gün geldi. Rabbim, bu yolda hepimize sağlık, huzur, güzellik nasip etsin. Her şey gönlümüzce, emeğimizin karşılığı olsun. Ne güzel bir yol seçtik biz. Ne güzel insanlar olduk bu yolun sonunda. Sen var ya, bir gülüşünle baharı getiriyorsun. Gözlerindeki ışık, bu toprağın sabrını anlatıyor. Yol uzun, ama yüreğimiz güçlü. Şimdi gidiyorsunuz ama aslında hep buradasınız. Bir selam, bir dua kadar yakınsınız. Elveda değil bu, sadece yeni bir başlangıcın kapısı. Hadi, dikkat edin kendinize. Güle güle gidin, gönlümüz sizinle. Allah kalbinize huzur, yolunuza bereket versin. Ağlamak değil bu, içimizdeki sevgiyi uğurlamak sadece. İnsan bazen sevinçten de ağlar, bazen gururdan, bazen hasretten. Ama hepsi aynı duanın içinde birleşir. Birden içimi bir his sardı. Daha önce hiç bilmediğim, tarif edemediğim bir his. Belki de insanın kendini bulduğu andır bu. Beni ben yapan, ama aynı zamanda daha iyi biri olmamı sağlayan bir şey. Hani aşk derler ya, ben o kelimeyi değil, o duyguyu tanıdım. Aşk, bazen sessiz bir sel gibi gelir. Önce usulca akar, sonra birden kabarır. Seni alır, götürür, bildiğin her şeyi değiştirir. Sonra bir bakarsın, sevginin eşiğindesin. Yüreğin titrer, gözlerin parlar, dilin dua olur. O an anlarsın ki, sevgi sadece bir kelime.